Şundan iki Ece. Mehmet Lafta. Baba katiliyle baban hesapta. Bir, bir de geri adam boyunda Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki. Daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak ne ayak dayanır buna, nedir ne Bir alem ki gökler or içinde. Akıl bulmazları zor içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti birkaç günlük basıldı. Ondan kalan onun büyük mesleği bahçeye gitmeyi ve beş tüyü. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat, satık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş hükümet el azat. Anlamaz yassız pulsuz dilekçem, anlamaz ruhuma geçtiği dilekçem. Saat beş dedi mi bir yırtıcı zil. Sayın var, Malta'da izahya dizil. Pek yakun içinde yatıl ve çizil. İnsanlar zindanda da direk kimliğe, kurbalarla kimlik Somurtuş gibi çat, naraki tokat, zift gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccalemin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alımdan, sen öp seccalemin. Sadece getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşenin senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman elisin. Köpük köpük, man duman elisin. Peykeler, duvara mıhlı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar, yolu bu biçtin. Kanla dolu sünger değinmiştim. Sukut kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Derin bir mi ölüme mezar? Evimizi boşaldı. Habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demirde muhalik emir. Ne gelir ki elden kader bu emir? Garip gönderici, Küçücük, acı. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. karıncalanmış, yıldızlar avuçta, gök parçalanmış, Gözleşir bir tarla, hep yoncalanmış, Bir soluk, bir küslük, bir uçan bu, İplik giyince tik, öler boşluk. Ah, zahir işimizin koğuş, Karanlığında nur yeniden doğuş, Sesler duymaktayım dalgan ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağır olur devin. Halkaya imdik doğru ve sevin. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizim. Gün doğmuş, gün batmış, evet bizim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.